E, Helsinki Konferansı, Helsinki Konferansı dediğimiz konferans A G İ K yani Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı tarafından toplanmıştır. A G İ K Avrupa Güvenlik ve İşbirliği e, Teşkilatı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuştur. Böyle e, büyük bir uluslararası teşkilatın kurulması nasıl gerçekleşmiştir? İşte yumuşama dönemi politikalarının bir sonucudur bu. Gerek S S C B ile A B D arasındaki yakınlaşma, gerek Avrupa devletlerinin kendi aralarındaki yakınlaşma böyle bir teşkilatın kurulmasını sağlamıştır. Ve bu teşkilata Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Avrupa ile sınırlı bir teşkilatla değil. Bakınız nedir? A B D var, Kanada var ve bütün Avrupa devletleri var. Bir tanesi hariç, Arnavutluk hariç bütün Avrupa devletleri tarafından Helsinki e, bildiği konferansı toplanmış ve Helsinki konferansında e, bazı önemli kararlar alınmış. İşte bin dokuz yüz yetmiş beş yılında alınan Helsinki nihai senedi olarak da kabul edilen e, bu belgede yer alan maddelere baktığımızda gerçekten bu maddelerin e, devletler arası işbirliğini artırıcı, savaşları engelleyici özelliklerinin olduğunu görmekteyiz. İşte Helsinki nihai senetine göre devletlerin eşitliği ilkesinin kabul edilmesi, devletlerin toprak bütünlüğü ve bağımsızlığına saygı duyulması, egemenlik haklarına saygı duyulması, ilişkilerde kuvvet kullanmaktan kaçınılması, sınırların dokunulmaz sayılması, yine insan hakları bakımından ırk, cinsiyet, dil ve din ayrımı gözetmeden insan haklarına saygı duyulması kararları alınmıştır. E, ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında alınan bu kararların da bir gereği olarak nedir? E, günümüzde Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye herhangi bir devletin topraklarını bir başka devletin zorla, askeri güçle işgal etmesi ve işgalci bir devlet olarak orada kalma ihtimali artık ortadan kalkmıştır. E, burada bir notumuz var. Helsinki Nihai Senedi bloklar arası ilişkilerde yumuşama politikalarının hakim olmasını sağlamıştır. Niye? Çünkü barışçı bir ortamın oluşmasını sağlayarak. E, yumuşama dönemi dediğimiz bu dönemde, yani altmış veya yetmişli yıllara kadar geçen süreçte e, devletlerin e, askeri yani savunma harcamalarının çok yüksek olduğunu görmekteyiz. Bunu bloklar halinde e, ifade edecek olursak, işte A B D'nin öncülüğünü yaptığı NATO var. NATO'ya üye devletlerin bu süreçte savunma harcaması yüz elli milyar dolar. E, bu Kadar büyük bir askeri harcamanın veya savunma harcamalarının ortaya çıkmasının en önemli nedeni ne olabilir? E, tabii ki bu süreçte gelişen silah teknolojisi e, ve gelişen silah teknolojisi maliyetleri artırmıştır. Yine Soğuk Savaş döneminin etkisiyle devletler adeta birbirleriyle yarışırcasına silahlanmışlardır. Bu süreçte yine S S C B'nin öncülüğünü yaptığı Varşova Paktı'nın da e, savunma harcamalarının yüz otuz iki milyar dolar olduğunu görmekteyiz. Peki e, çatışmalarda A B D ve S S C B'nin rolü, yani yumuşama dönemi dediğimiz e, özellikle bin dokuz yüz altmış yetmiş arasındaki dönemde dünyada yaşanan bir kısım çatışmalar var. Bu çatışmalara baktığımızda bunlardan birisi Küba buhranıydı. Daha önce de Küba buhranını biz ifade etmiştik. E, bu buhranın bir sonucu olarak S S C B Küba'daki füzelerini, A B D'de karşılıklı olarak Türkiye'deki füzelerini sökmeyi kabul etmişler ve dolayısıyla nedir? Bu iki devlet kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiklerini göstermişlerdir. Vietnam Savaşı bin dokuz yüz altmış beş, Vietnam eski bir Fransız sömürgesiydi. Fransızların çekilmesinden sonra işte e, ikiye ayrılmıştı. Kuzey, Güney, aynen Kore'de olduğu gibi. E, aslında gerek Küba'da, gerek Vietnam'da, gerek hatta Keşmir'de yaşananlara baktığımızda nedir? Aslında Doğu Batı bloklarının doğrudan kendilerinin savaşmak yerine dünyanın çeşitli yerlerinde kendi taraftarlarını ön plana çıkararak nedir? Çıkarlarını bu şekilde koruma metodunu, siyasetini takip ettiklerini görmekteyiz. Aslında Vietnam Savaşı nedir? Ee, S S C B ile A B D arasındaki bir çekişmenin yansımasıdır. Soğuk Savaş'ın sıcak savaşa dönüşmüş şeklidir. Ee, ve e, bu savaşta, Vietnam Savaşı'nda A B D çok yüksek askeri e, teknoloji kullanmasına rağmen, küçücük bir ülkeye altı yüz bin asker sevk etmesine rağmen e, istediği başarıyı elde edememiştir ve Vietnam Savaşı o dönemde Amerikalılar tarafından televizyonlardan seyredilmiştir. E, ve her geçen gün Amerikan kamuoyunun savaşa tepkisi artmış ve bu tepkinin sembolü isim de o devrin e, meşhur boksörlerinden birisi olan Muhammed Ali olmuştur. Muhammed Ali'yi asker olarak Amerikalılar Vietnam'a göndermek istiyorlar. Onun verdiği cevap şu: bana diyor Vietnamlılar hiçbir zarar vermediler ki, bir kötülük yapmadılar ki ben neden gidip onlara karşı savaşayım diyerek e, Vietnam'a asker olarak savaşa gitmeyi reddetmiştir. E, savaşta sonuca ulaşamayacağını anlayan A B D ne yapmıştır? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Paris Anlaşması ile e, Vietnam'dan çekilmiş, bir süre sonra da Vietnam birleşmiş ve bugünkü halini almıştır. Keşmir meselesi bu dönemin çatışma alanlarından birisi. E, İngilizler dünyanın birçok yerini işgal etmişlerdi. Ve İngilizler işgal ettikleri yerlerden çekilirken e, sahip oldukları o coğrafyalarda, o topraklarda mutlaka birden çok devlet kurulmasını sağlamışlardır. Ve bu devletler arasında da mutlaka itilaflı bir konu bırakmışlardır. Ve kendileri çekildikten sonra mutlaka o coğrafyalarda çatışma vardır. Ve bıraktıkları bu sorunun çözümü de ancak İngilizlerin taraf olmasıyla veya çözümden yana bir siyaset takip etmesiyle mümkün olabilir. İşte İngilizlerin bıraktığı ve günümüze kadar dünyada devam eden sorunlardan birisi Keşmir sorunudur, birisi de Yunanistan'la Türkiye arasında yaşanan Kıbrıs sorunudur. Peki Keşmir neresiydi? Keşmir, e, Hindistan'la Pakistan arasında kalan bir bölge. Hindistan, Pakistan on dokuzuncu yüzyılda İngilizlerin sömürgeleştirdikleri büyük bir coğrafyaydı. Ve e, yirminci yüzyılda birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında e, galip devletler içerisinde yer almasına rağmen İngiltere zayıflamıştı. Yine yirminci yüzyılda artık sömürgecilik şekil ve metot değiştirmişti. E, gerek Hindistan'da, gerek Pakistan'da, gerek Afganistan'da e, İngilizlere karşı başlayan bağımsızlık hareketleri vardı. Ve Hindistan'daki, Pakistan'daki bağımsızlık hareketlerini ya İngiltere'de eğitim görmüş aydınlar ya da İngiliz ordusunda savaşmış askerler yönlendirdiler, halkı teşkilatlandırdılar. İngilizler baktılar ki e, Hint coğrafyasında zorla kalma ihtimalleri yok. Bunun sonucunda bin dokuz yüz kırk yedi yılında e, sahip oldukları bu coğrafyada, sömürge bölgesinde Hindistan ve Pakistan olmak üzere iki ayrı devletin kurulmasını sağladılar. Pakistan Müslümanlardan müteşekkil bir devletti. Hindistan ise içinde Müslümanların da bulunduğu çok farklı e, kültürün bir arada bulunduğu bir ülkeydi. Ama iki ülke arasında itilaflı bir bölge olarak Keşmir'i bıraktı. Çünkü Keşmir stratejik konumu önemli, verimli topraklara sahip, önemli yeraltı zenginlik kaynaklarına sahip. Keşmir'in halkının nüfusunun çoğunluğu Müslüman. Ama o dönemde bin dokuz yüz kırk yedi ellilerde E, alınan karara göre işte e, baştaki yönetici hangi devleti isterse, Hindistan veya Pakistan, o devletin sınırları içerisinde yer alacaktı. Bu dönemde Keşmir'in başında bulunan prens bir Hinduydu ve Hindistan'a katılma kararı aldı. Pakistan da bunu kabul etmedi. Müslümanlar buna tepki gösterdiler. Bu durum e, çatışmalara neden oldu Pakistan'la Hindistan arasında ve bin dokuz yüz kırk sekizde Hindistan-Pakistan Savaşı çıktı ve duruma Birleşmiş Milletler Teşkilatı el attı ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı savaşı durdurdu. Ateşkes yapılmasını sağladı ve sonrasında dediler ki oylama yapılacak, halk oylaması, Keşmir halkı oy kullanacak, isteyen Pakistan'a, isteyen Hindistan'a katılma yönünde oy kullanacak. Gerçekten böyle bir oylama olabilse ve sonuçlansa halkın çoğunluğu Müslüman olduğu için Keşmir'in Pakistan'a katılması söz konusu. Fakat e, Hindistan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na söz verdiği halde e, bu oylamayı yaptırtmamıştır. Keşmir meselesinde Pakistan'ı Çin ve A B D desteklemiştir. Hindistan'ı ise daha çok S S C B desteklemiştir. bin dokuz yüz altmış bir yılında yine çatışmalar çıkmış ve bu çatışmalar sonrasında bin dokuz yüz altmış altı yılında Taşkent Deklarasyonu yapılmış ve Pakistan'la Hindistan arasındaki savaş yine sona erdirilmiş ama sorun çözümlenememiştir. E, Keşmir sorunu Hindistan'la Pakistan arasında günümüze kadar devam eden bir sorundur. E, bu sorundan dolayı Pakistan Hindistan'ı kendisi için bir tehdit olarak veya Hindistan Pakistan'ı kendisi için bir tehdit olarak görmekte ve ona göre savunma harcamalarını artırmaktadır. Bu süreçte yaşanan önemli gelişmelerden birisi S S C B'nin yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgal etmesi. Afganistan önemli bir coğrafi konuma sahip. Neden? Çünkü Afganistan e, Rusya için önemli. E, çünkü Rusya'nın tarihi politikaları açık ve sıcak denizlere inme politikası. Ve e, zaten Rusya nedir? E, bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar e, bu coğrafyaya Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türk coğrafyasını hakimiyet altına almıştı. Aslında Afganistan, Afganistan'ın e, önemli bir kısmı bin dokuz yüzlü yılların başında Rus işgali altındaydı. Bir kısmı ise e, Pakistan'dan, Hindistan'dan yukarı doğru çıkan İngiliz işgali altındaydı. Yani Ruslarla İngilizler Afganistan'ı kendi aralarında paylaşmışlardı.
E, fakat Afganistan dağılık bir coğrafya, iç kesimde kalıyor. E, Birinci Dünya Savaşı yıllarında İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı ile meşgul olması, yine Birinci Dünya Savaşı yıllarında Rusya'da ihtilal çıkması ve yönetim değişikliğinin yaşanması sürecinde Afganlılar gerek İngilizlere karşı gerek Ruslara karşı bağımsızlık mücadelesi verdiler ve bin dokuz yüz on dokuz yılında bağımsızlıklarını kazanmayı başardılar ve Afganistan'da krallık yönetimi kuruldu. Ancak bin dokuz yüz on dokuz yılında Afganistan bağımsız oldu ama bağımsızlığını kim tanıyacak? O dönemde dünyada neredeyse bağımsız İslam devleti yok. Niye? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrası Osmanlı Devleti'nin varlığıyla yokluğu belli değil. Osmanlı yıkıldı, yıkılacak. Ee, işte bunun bir sonucu olarak bin dokuz yüz yirmi bir yılında Moskova'da e, Türkiye ile yeni Türk Devleti'nin temsilcileriyle Afganistan temsilcileri bir araya gelmişler ve karşılıklı olarak birbirlerini tanımışlardır. Bu anlaşmaya Moskova Anlaşması veya Ankara tarafından onaylandığı için Ankara Anlaşması da denilir. Ve e, bunun bir sonucu olarak yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını tanıyan ilk İslam Devleti Afganistan, Afganistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk İslam Devleti de Türkiye olmuştur. Ve Afganistan bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar Cumhur, e, krallıkla yönetildi ve bin dokuz yüz yetmiş üçte Cumhuriyet yönetimine geçildi ve seçimler yapıldı. Ve bu süreçte Afganistan'da S S C B yanlısı bir hükümet kuruldu. Ve yeni hükümet hemen ne yaptı? Rusya'nın klasik taktiği uydu devletler veya uydu hükümetler kurarak e, kendine benzer yönetimlerin kurulduğu ülkeleri ne yapacak? Yaptığı anlaşmayla kendine bağlayacak. Afganistan'da da sosyalist bir hükümet kuruldu. Rusya'daki yönetime benzer bir hükümet kuruldu. Rus yanlısı bir hükümet kuruldu. Ve hükümet hemen Rusya ile dostluk, iyi komşuluk ve işbirliği anlaşmasını imzaladı. Hükümetin bu anlaşmasına diğer siyasi partiler ve halk tepki gösterdi. Bu tepki zaman içerisinde e, gösterilere, gösteriler isyanlara dönüştü. Ve bu anlaşmayı bahane ederek e, Afganistan'ın sosyalist hükümeti Rusya'dan yardım istedi. Rusya da zaten e, bahane aramaktaydı ve e, ne yaptı? Hemen Ruslar e, Afganistan'a asker gönderdiler. Zamanla bu asker sayısını artırdılar ve Afganistan'ın işgalini gerçekleştirdiler. Peki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında S S C B'nin Afganistan'ı işgalinin en önemli nedeni neydi? Bakınız, Afganistan'ın batısında İran var. İran'ın daha aşağısında Basra Körfezi var. Hem buralar petrol bölgesi Hem de e, Rusya'nın e, açık ve sıcak denizlere çıkabileceği bir alan olabilirdi. İşte e, bu yönüyle Afganistan'ın coğrafi, jeopolitik konumu Rusya için önemliydi. Bundan dolayı Rusya Afganistan'ı işgal etti ve e, bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz seksen sekize kadar yaklaşık sekiz yıl Afganistan'la Rusya arasında savaş oldu. Ve bu süreçte Afganlar Ruslara karşı e, silahlı gruplar oluşturdular. Afgan mücahitleri denilen silahlı gruplar oluştu. Bunlar Ruslara karşı savaştılar ve bu süreçte e, Amerika Birleşik Devletleri Afgan mücahitlerini Ruslara karşı desteklemiştir. Pakistan Afgan mücahitlerini Ruslara karşı desteklemiştir. E, ve Ruslar dağınık, dağlık bir coğrafyaya da sahip olan Afganistan'ı e, işgalde başarılı olamadılar. Savaşı bir türlü bitiremediler ve çok e, zayiat verdiler. Ekonomik olarak çok zarara uğradılar e, ve bunun bir sonucu olarak da Ruslar bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Cenevre Anlaşması'nı yaparak e, Afganistan'dan çekildiler. Ve e, devamında Afganistan'da mücahit gruplar bir araya geldiler. Bir hükümet kurdular. Afganistan'da istikrar sağlandı. Ancak ilerleyen süreçte Afganistan'da yeni bir hareket olarak Taliban hareketi ortaya çıktı. Ee, başkenti işgal ettiler, hükümeti dağıttılar, yönetime el koydular. Bu durum Afganistan'da yeniden iç savaşın başlamasına ve istikrarın bozulmasına neden oldu. Ee, ve günümüzde de Afganistan'da bu durum devam etmekte. Ee, Afganistan'da güvenliğin, işbirliğinin, barışın sağlanabilmesi için e, günümüzde Türk askeri de Afganistan'da Birleşmiş Milletler ve NATO Barış Gücü adı altında e, Afganlara hizmet etmeye devam etmekte.